Minecraft nasıl trambolin yapılır? İlk başta şurada malzemelerimiz var. Bir blok slime alıyoruz. Slime alıyoruz. Böyle 3 çarpı 3 boyutunda bir şey yapıyoruz böyle. Sonra üstüne bu halıları koyuyoruz. Hile değil. Normal Minecraft'taki bildiğiniz şey. Sonra bunları alıyoruz. Durun, yanlış bir şey yaptım. Şunları alıyoruz. Koyuyoruz böyle. Diziyoruz.
وتبدلت الأحوال.
Geri diziyoruz. Bütün taraflara diziyoruz. Efsane bir trambolin olacak. Çok da şekilli. Bakın. Bunu şeyde de yaparsınız. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi de şu an trambolinin bakın atlayacağım. Bakın zıplayabiliyorsunuz. Sıra şimdi kuvars bloğu alıyoruz. 4 geriye. Şu kadar. Şöyle. Ya ne olmuyor, yanlış mı oluyor? Böyle yapabiliriz sadece. 4 yapıyorsunuz bunun boyutunu. 4 sadece. Yani tam şuraya gelsin. Şimdi geri malzememizi koyuyoruz. Koyduk. Şimdi bize merdiven. Şimdi arkasından böyle.
Bu bebek sen yok.
Şimdi geri koyuyoruz. Size şimdi nasıl zıplayacağımı göstereceğim. Çıkıyoruz. Oo. Yok, yanlışlıkla bir şey yaptım. Fazla uzatmışım. Yok. Geri gidiyoruz. Bakın zıplıyoruz mesela. Bu da bir hile. İsterseniz üzerine ip koyabilirsiniz ama biraz kötü olabilir size. Ama ben size yaptırdım işte. Başka ne yapabiliriz size göstereyim. Başka şekiller yapabilirsiniz. Başka şeylerden yapabilirsiniz.
He, doğru. Şey yapacaktım ama size söylemiyorum ne yapacağım. Ağaç alacağız. Ağaç. Şu büyük ağaçlar var ya. Ağaç. Jungle'ın. A. A. Bu ağaç değil de büyük orman ağacı olabilir. Heh. Bunu alıyoruz. Kemik tozu. Kemik. Kemik tozu. Bu. Zaten biliyoruz. Şimdi uzaklaşıyoruz buradan. 1, 2, 3, 4, 4. 4'e 4 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kemik tozu. Olanları ekiyoruz. Lan abicim. Lan abicim, takıldım, geçmiyorum. Lan ne oluyor? Ağacın içine mi takıldım, ne oluyor?
ليه؟ وين ساعتك؟
Tamam.
قوم لا تقعد هيك، أنا كمان بدي أتفرج معك.
Şöyle. Sonra geri bunları kırıyoruz. Sizden efsane bir ev yaptıracağım. Bunları kırıyoruz. Büyük orman şeyini, odunlarını alıyoruz. Geri büyük yazıyoruz.
هيك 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 لفوق لفوق.
Büyük. Şimdi bunu alıyoruz. Yani bu büyük orman kütüğü deniliyor. Durun. Ben şimdi şöyle şuradan saati ayarlayayım gününde. Tam göreyim ki ne. Tam da yapayım. Benim gibi koyuyorsunuz bunları. Koydunuz mu? Şimdi geri buraya da koyuyorsunuz. Tam bir ev yapacağım size. Tam olacak, tam bir ev. Beğeneceksiniz. Yani gizli ev bile olabilir.
Büyük içerideki yaprakları az kırıyoruz. Ben geri yapıyorum. Tekrar tekrar deneyin. Bunları yapmakta zorlu değil. Evet, şurayı da geçtik. Şuraya geldik. Şu kadar boyutta sadece kırıyoruz. Çok da kırmadım. Şey, buraya şey geri. Bundan mıydı? Büyük orman yaprakları. Hı hı. Büyük orman yaprakları koyuyoruz. Üstte de size bir ev oluşmuş olabilir. Şura. İki kat mesela. İki kat yapabiliyorsunuz. Ben bunu sizden gizlemiyordum. Çok da normal, herkes bilebiliyor. Bazı oyun eski oynayanlar iyi bilir bu oyun, bu taktiği.
لك ما تروح يا
Tamamdır. Evimizi yaptık. Birkaç şey daha yapacağız. Şarja koyacağım. Çünkü bunun şarjı direkt bitiyor. Şimdi geri kıracağız şurayı. Geri koyacağız. Tam dikeceğiz ki tam olsun. Şimdi şuralar böyle. Tam olacak ya. Yanlış oluyor bazı. Heh. İki odalı bir şey yaptım size. Nasıl anlarsınız iki odalı olduğunu? Gayet de güzel bir şey yaptık. Şurayı da büyütelim az.
Şu küyükleri kırdık. Durun. Küyüğü yanlışlıkla kırdım. 10 dakika olabilir bu video. Tamamdır. Şimdi tek yapmamız gereken evin dekoru. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi ilerletip bunu yapıp geleceğim. Yaptım geldim. Ama size göstermeden önce abone olun. Şöyle direkt gösterime başlayacağım. Bakın içeri bunları koydum. Şuraya merdiven koyacaktım ama koymadım. Neyse koyarım sonra. İçi de böyle oldu. Gizli oda da koyduk. Oh, %100 güzel. Siz beğendiniz mi? Bu arada yorumda yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Evet, şu an videonun sonuna gelmişiz. Size nasıl trambolin yapılır gösterdim. Nasıl bu ev yapılır gösterdim. Az şuradan kıralım da daha şekilde olmasın. Heh. Evet, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.